Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere on günlük süreçte e, neler olacak hayatınızda bunlara bir bakmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar bireysel bakımlarımız randevuludur. Daha net bilgi istiyorsanız. Evet. Kısmetim var. Alacaklarım var arkadaşım. Bak çok güzel e, maddi konularda sevineceğini gösteriyor bakın bu on günlük süreçte. Ama senin üzerinde büyük bir ağırlık var ve bunu çoktan beri yaşıyorsun. Hani böyle elin kolun kalkmıyor gibi, hiçbir şeye isteğin yokmuş gibi, keyfin yok gözüküyor ve e, büyük nazarlar almışsın arkadaşım. Kalabalık ortamlarda daha çok e, almışsın görünüyor. Devam edelim. Ee, senin bir ayrılık yaşadığını ama bununla alakalı da e, bu kişinin şu sıralar çok zor dönemden geçtiğini gösteriyor bakın. Bu ayrılık ona iyi gelmiyor ve bunun bilincine varmış. Hani e, beklenmedik bir durummuş bu. Bu ve senin yokluğunu çok hissediyor. E, aranızda soğukluk var ve bu onu mutlu etmiyor arkadaşım. Onu söylemeye çalışıyor bakın. İster evli ol, ister bekar ol. Hani bir ayrılık yaşıyorsan bu dediğim senin için geçerli arkadaşım. Evet, bir yere gitme isteğin var ama bu isteğin sanki haberle alakalı. Bekliyorsun yani buraya bir yere gideceksin, mesafeli bir yol ama haber bekliyorsun ve e, her an gelebilir bu haberin. Yolun açık görünüyor. Neye gözyaşı yaptıysan şu sıra bir sıkıntın var. E, bu kendi canından, ailenden birisiyle alakalı olabilir. Ya çocuğun olabilir, kardeşin olabilir. Ailenden birileriyle bir sıkıntı yaşıyorsun. E, bağın olan birisiyle ve bu insan biraz e, düşünmeden sana davranıyor gibi, seni üzüyor gibi arkadaşım ama değişecek. Bu durum değişecek. Biraz sabırlı ol. E, gözyaşı döküyor olabilirsin. Bu durumun e, üstesinden gelemiyor olabilirsin. Evet, bir e, negatif enerji var burada. Bakın arkadaşlar, bazılarınız e, bir sıkıntı yaşıyor ama e, bu sıkıntının belli bir nedeni var. Birisi senin hanenin içini kıskanıyor. E, iyi olmanı istemiyor, mutlu olmanı istemiyor. Bu kişi de bu kişiyi de çok uzakta arama. Yani tanıdığın birisi gibi ve sana kötü enerji yapmış. Ama senin hanende seni birinden kıskanıyor gibi. İyi olmanı istemiyor kimseyle. Yani bu insan bayan olarak çıkmış, balık etli bir bayan ve beyaz tenli bir bayan. Yani bu kişiden biraz uzak durman lazım. Anlayacaksın zaten ve bu işlerle uğraşan birisi bu.
Biraz sana hükmü olacak bu durumun. Biraz sıkıntı verecek sana. Belki düzensiz uyuyup kalkıyorsun. Belki tartışmaların, kavgaların sıklaşmış olabilir bu durumdan dolayı. Ama bakın diyor ki atlatacaksın. Bu durum kendine dönecek bu insanın. Sen bu durumu kısa bir süre sonra atlatacaksın. Sabırlı ol, tamam mı? Ve dualarını eksik etme. İyi niyetli bir insansın. Ve koruyacak. Güzel Allah'ım seni koruyacak ilahi bir sistem var burada bu durumda. Yani e, ne olursa olsun, ne sebeple yapıldıysa yapılsın, kendine dönecek yapan insana. Yani bu durum. Evet. Sen bir işi askıya almışsın. Sanki biraz bekletiyorsun. Ee, şu an değil de sonrasında güzel emin bir adım atacaksın. Ee, demek ki ya bir paraya ihtiyacın var bu durumu askıya aldığına göre ya da emin değilsin. Biraz zamana bırakmışsın ama sonuç olarak tekrarlayacak bu durum ve tamamlayacaksın. Kafana yatacak ve tamamlayacaksın. Mayıs ayları çok bereketli gözüküyor senin için. Mayıs ayında çok girişken ve aktif olacaksın. Şu an Nisan ayındayız. Ama Mayıs ayını çok gösteriyor bakın. Bir aylık bir süreç. Evet arkadaşlar, bu on günlük bir bakım ama demek ki bu aydan sonrasında senin hayatında çok büyük bir hareketlenme olacak. Beni dinleyen arkadaşım. Evet, sevdiğinle aranda yol mesafesi varsa sana gelecek gibi gözüküyor. Yani gelmek istiyor düşüncesinde var. Ee, aranızda yol mesafeniz varsa ya da muhabbetleriniz artacak, telefon e, trafiğiniz artacak. Hani telefonla görüşmeleriniz sıklaşacak gibi. Ama bu insanla da ara ara küsüyorsun, bozuluyorsunuz. Aranızda soğukluk oluyor ama bir taraftan da vazgeçemiyorsunuz. Böyle birisi bu. Her ikinizde de var sanki. Ee, alışkanlıklarınızdan biraz vazgeçin. Hani bu tür alışkanlıklarınızdan ya birbirinizi çok engelliyorsunuz ya hemen e, en ufak bir sorunda arkanızı birbirinize dönüyorsunuz. Bunları yapmayın arkadaşlar. Çünkü bağ var aranızda. Anlaşmaya bakın. Çünkü tekrar tekrar dönüyorsunuz birbirinize. Evet, kıskançlık konuları gündemde. Sevdiğin insan seni çok kıskanıyor ya da eşin. Bak, evliysen eşin, bekarsan aklındaki kişi ya da nasıl bir beraberlik yaşıyorsan hayatına göre dinle. Şu an aranızda sorun olan birisi ama ilişkindeki kişi seni kıskanıyor. Bak, sorunun varsa seni kıskanıyor, gözlemliyor seni, sana bakıyor. Hani bir açık arıyor gibi ya da işte neden böyle davranıyor gibi bir kurnazlığı var bu insanın. Ee, bunun altında bir şey arıyor. Evet, sevgiyi sende bulmuş aslında bu insan ama soğukluk da yaptığını da görüyorum.
E, bağımlılığı da var. Yani ne olursa olsun iki tarafında birbirine bağımlı olduğu durumları var. Şu sıra ego yapacak sana. Küsseniz ego yapacak ve hep ilk adımı senden bekliyor gibi. Böyle birisi bu. Yani düzeltmeni senden bekliyor. Ya buna alışmış ya da işte bekliyor. Ama haklı olduğun konuda adım atmıyorsun arkadaşım. Yoksa hep aynı şeyleri sana bu insan yaşatır. Bunu da bilmeni istiyorum. Haklıysan lütfen bekle. Ego yapıyor çünkü. Ee, çok güzel çıkmış bakın. Bak burada gözyaşı dökmüşsün ama o üzüntün neyse yanında da bir tebessüm var. Sevineceksin. Şu an neye gözyaşı döktüysen anlık enerjilerde bu on günlük süreçte bir şeyler değişecek, düzelecek arkadaşım. Zoru başaracaksın. Zafer seninle. Burada basamak basamak yükselişe ilerlediğini, gittiğini görüyorum. İşinde gücünde. Kariyerde yükselmek istiyorsan, bir terfi bekliyorsan e, basamak basamak ilerliyorsun. Yaklaşmışsın yani arkadaşım. Az kalmış. Evet, devam edelim. Akıp gitti bak, sıkıntını at, akıttın ama burada bir sinsi düşmanın var, dikkat etmeni istiyorum ve iletişim halinde olduğun birisi bu. Ama hayatından da çıkaramıyorsun. Ha mesafe korsun, bazen tartışırsın, demek ki öyle birisi. Hayatından da çıkaramıyorsun. Ortalığı çorba gibi karıştırıyor bu insan. Hazımsız. Yani senin bir başkasıyla iyi olmanı istemeyen birisi bu. Ee, akraba çevrenden de olabilir. Ee, ama bir iletişim halindesin ya. Arkadaşlarından birisi de olabilir ama kim olduğunu bak e, bu on günlük süreçte çözeceksin. Bu dediğimi e, göreceksin yani. Bir sinsilik göreceksin demek ki ama bu on